Esra. Esra yapma. Yapma Esra. Yapma. Esra.
Hayatım.
Esra!
Kabus görüyordun hayatım. Tamam geçti.
Esra'nın o binayı yakması. Benim yere çakılmam. Hiç gitmiyor gözümün önünden. Sanki her gece yeniden çakılıyorum yere.
Tamam hayatım, geçti bir tanem. Geçti.
Geçti mi? Bence daha yeni başlıyor her şey.
Ay hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden. Ama Sunay'a gitmem lazım.
Bak Banu, sakın sizinkilere bizim bu durumumuzu söyleme, tamam mı?
Tamam hayatım. Merak etme sen. Emre'nin maması az kaldı. Akşam için biraz ayırdım ama.
İdare edin biraz daha. Bugün birkaç yeri arayacağım.
Ya sen reddediyorsun ama istediğimiz parayı Can bize anında verir.
Banu laftan anlamıyor musun sen? Olmaz dedim. Sağır mı oldun?
Peki tamam. Aç anneciğim ağzını. Aç.
Oğlum sen de şu peyniri yesene. Kaç para bu peynir? Haberin var mı senin?
Tamam Melih. Çocuğa bağırmasana. Sinirlerimiz bozuk olabilir ama ondan hırsını çıkarmaya hakkın yok. Aç anneciğim ağzını. Yemeyeceğim ben.
Haklısın. Özür dilerim. Gelin.
Hah, yavrum, nasıl Emre? Ateşi düştü mü?
Düştü anne düştü. Merak etme.
İyi, iyi o zaman işte çok iyi. Biz de işte Sunalardayız. Ondan sonra yani bir gelseniz de hayırlı olsun desen ha.
Yok anne gelemem ben. Yani Emre'yi dışarı çıkarmamam lazım.
Bak şimdi hani bir şey yok diyordun demin ha? Sen benden bir şey mi saklıyorsun yoksa?
Ay anne sakladığım bir şey yok, hayır. Sadece dinlenmesi lazım. Evden çıkarmayayım diyorum. Ya biz birkaç gün böyle evde vakit geçirelim. Emre de daha iyi olur, sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi öptüm çok. Selam söyle herkese. Tamam anneciğim geliyorum ben. Merak etme.
Of. Annem tutturdu illa sen de ziyarete gel diye. Ben bir Suna'ya gideyim, olur mu?
Olur tabii canım.
Ya hayatım, Emre uyanırsa sen bakarsın değil mi?
Hı hı, bakarım hadi. Hadi sen.
Tamam, geç kalmam fazla. Efendim?
Ne yaptın Banu? Gittin mi Suna'ya?
Yok hayır, daha yoldayım.
Ha, iyi. Ya ben çıkarken söylemeyi unuttum da... Benim de tebriklerimi iletir misin?
Olur. Sen nasılsın? Her şey yolunda mı orada?
Yolunda yolunda. Şey ya, ben seni bir şey için aradım. Sabah sana çıkıştığım için lütfen kusuruma bakma. Sonuçta sen bizim iyiliğimiz için çabalıyorsun.
Yok hayatım, önemli değil. Anlıyorum ben seni.
Çok sağ ol. Benim için çok değerlisin, bunu sakın unutma. Öpüyorum seni. Geç kalma olur mu?
Tamam canım, ben de ikinizi öpüyorum. Hadi hoşça kal. İstediğimiz parayı Can bize anında verir.
Banu olmaz dedim. Laftan anlamıyor musun sen ya? Sağır mı oldun?
Eşyalarınız bir süre İDEM'inde kalacak. Borcunuzu ödediğinizde geri alabilirsiniz. Aksi halde açık arttırmaya çıkarılacak.
Canım oğlum benim. Oğlum. Artık seninle eskisi gibi hoplayıp zıplayamayacağım. Böyle idare edeceksin artık. Ne yapalım? Hah. Bak annen geldi. Vallahi tam zamanında geldi. Hadi iyisin yine.
Buyurun. Kız bu Banu gene delilenmesin bana niye haber vermediniz diye.
Ne delenmesi ya? Torunumuzu görmeye gelemeyecek miyiz?
Hayda. Ya Banu bunların yanında değil miydi?
E ya evde yoklarsa? Ya evdeyim dedi bana telefonda. Kazım içeriden ses geldi, bu paşamın sesi olmasın?
Dur bakayım dur.